Arkadaşlar merhaba. İki tane hisseyi birbirleriyle bir karşılaştırmaya çalışacağım. Bu şeklen bir karşılaştırma değil arkadaşlar. HMA 20 mavi ve kırmızı EMA 5 açısından karşılaştıracağım. Şu an ekranda açık olan Prkab hissesi. Grafiğimiz 3 aylık arkadaşlar. Her bir mum 3 ayı temsil ediyor. Bu Prkab düşüş trendi, dip, dipten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. mumdayız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. mumdayız. EMA 5'in üzerinde şu an 3 ayda. EMA 5'imiz 30-80. 3 aylık EMA 5'imiz. Şu an hissenin değeri 31 küsurlarda olması lazım. 31 12'lerde. Bu Prkab. Şimdi diğer hisseyi açıyorum. İdeas arkadaşlar. Şimdi şöyle büyüteyim. Şurayı görmeyin. Mesela şuradan sonrasını görmeyin arkadaşlar. Düşüş trendi. Mum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 burası. Bu mum sayıları çok önemli değil. Biz yalnızca burada HMA 20 ile EMA 5'in hareketlerine bakıyoruz arkadaşlar. EMA 22'ye de bakabilirsiniz. Bakın EMA 22'den destek almış. EMA 22 aşağıda. Hep EMA 5'in üzerinde tutunmaya çalışıyor şuradaki mumlar. EMA 22'den destek alıyor. EMA 5'in üstüne atıyor. EMA 5'te 1, 2, 3 mum geçiriyor. Yani 9 ay geçiriyor. Ondan sonra da 1, 2, 3. 3 tane mum var bu şekilde. Şimdi bakın Prkab'ı tekrar açacağım. EMA 22'ye hiç değmemiş. Şurada bir değecek gibi olmuş ama değmemiş. İdeas'tan farkı bu. EMA 5'in üzerine atıyor. EMA 5'in üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yalnızca bir ay şurada EMA 5'in üstüne kapatıyor. Burada hemen sınırında, pardon, şurada hemen sınırında özür dilerim. Şunu da hemen sınırında kapatıyor. Bu 3 ayı göreceğiz şimdi. Bu 3 ay daha henüz net belli değil. 6 aylıkta bakacağım aynı hisselere. Uzun vade düşen hisseler arkadaşlar. Uzun vade düşen hisselere uzun vade zamanlarda bakıyoruz. 6 aylıkta Prkab. Şekil beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Mumların şekli, bu grafiğin şekli. O beni ilgilendirmiyor. Ben burada EMA 5 ve HMA 20'ye ve EMA 22'ye bakıyorum arkadaşlar. İdeas'ı açalım.
EMA 5'in üzerindeki 6 ay şurası. Ondan sonraki görüntüsü arkadaşlar. Hisseleri birbiriyle karşılaştırmak da bir algoritma açısından, işte algoritmadan kastımız bu indikatörler, bir metot olabilir. Bazen tutar, bazen tutmayabilir. Farklı farklı zamanlarda bakmak lazım. Yalnızca bir zamanda benzeşti diye atıyorum günlükte benzeşti. Aa evet bunlar birbirine çok benziyor dememek lazım. Bir de şeklin benzeşmesi indikatörlerin benzeşeceği manasına gelmez. Bu iki tanesini paylaşmamın sebebi şu. EMA 5 ve HMA 20 hareketleri, EMA 22 hareketlerinin de birbiriyle benzeşmesi. Yani ağırlıklı ortalamaların birbiriyle benzeşmesi. Hisselerin dengelenme hareketinin aynı olduğunu bize gösteriyor. Sonraki trendlerine de bize ipucu verebiliyor. Ufak tefek farklarla aynı şekilde çalışacağını düşünüyorum. Bir de bunu şöyle günlükte haftalıkta göstermek istiyorum. Ideas'ta çok uzun zamandan, yani bakın böyle 2,5 seneden buradan gelen, 2-2,5 seneden gelen aynı şekilde bir düşeni vardı. Bu düşene daha önce bir kere şurada temas etmişti. Ondan sonra şurada düşen trendi kırmaya çalıştı. Kırdı. Kırdıktan sonra da artık agresif hareketler yapıyor arkadaşlar. Ciddi %50 primleniyor, %20 geri geliyor, bir daha %50 primleniyor falan, bu şekilde devam ediyor. Genelde işte EMA 5'in üzerine tutunarak gidiyor gördüğünüz gibi kırmızının. Şurada bir kere EMA 22 teması gerçekleştirmiş. PRKAP'a bakalım haftalıkta. İdeas'ta olan olacak diye bunu söylemiyorum. Yalnızca algoritmaların bazen uyabileceğini anlatmaya çalışıyorum. Bakın bunun da böyle uzun zamandan gelen bir düşeni var. Aynı şekilde düşen geliyor. Düşene burada bir kere temas ediyor şurada. Şu anda düşen üzerinde bakın tutunmaya çalışıyor haftalıkta. Şeklen öyle. İndikatörler açısından da bakmak lazım. Şu an haftalıkta hala EMA 5'in altında, EMA 22'nin altında. HMA aşağıya doğru formunu devam ettiriyor. EMA 5'in buradan yukarı atmasını, HMA'nın da şurada kepçe yapmasını istiyoruz. Riskli bir hisse ama vadesi olan arkadaşlar için değerlendirilebilir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.